Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin konusu bütün kötülüklerden korunmak. Yani cinden, her türlü şeytanlardan, her türlü zararlı mahlukatlardan, her türlü büyüden, her türlü musallattan korunma duası, korunma vefki ve esrarını beyan edeceğiz. Bu vefki üzerinde taşıyan çocuklarını nazardan korur. Demirden kesici aletlerden, her türlü kesici aletlerden muhafaza olunur. Özellikle kişiye büyü yapılsa büyü tesiri iptal olur. Kişiye nazarla bakılsa nazarı iptal olur. Kişi <clears throat> bu vefki, bahsettiğimiz Esrar-ı Kursil vefki, kim korunmak için malını, mülkünü, evladını, evini, bağını, bahçeni, hasılı her türlü mahlukatın belalarından, her türlü kazalardan, afetlerden muhafaza etmek isterse, işte bahsettiğimiz Esrar-ı Kursi tılsımını, bu ayet-i kerimelerin hatemini temiz bir kağıda, çizgisiz bir kağıda misk ve zaferanla yazıp taşınır. Eğer çocuklara takılsa her türlü kötülüklerden, göz nazarlarından muhafaza olunur. Korunmasını istediği her türlü eşyanın, hayvanatın, insanın üzerine koysan her türlü fenalıklardan emin olur. Eğer bir kişinin bahçesine haşere veya fare dediğimiz tarlasına musallat olmuşsa dört bir yanına aynı şekilde bu vefk yazılır ve dört bir yanına gömülür. Her türlü belalardan, kazalardan, haşerelerden, evdeki bildiğimiz karınca, her türlü haşereden, farelerden korunmak için işte bu ayet-i kerime yazılır. Bu ayet-i kerime dediğimiz yani hatemi, vefki aslı olan yazılır ve dediğimiz gibi her hangi niyetle yapılırsa, yani rahmani niyetle, çocuğuma sürekli nazar değiyor, o kişi nazardan muhafaza olunur. Eğer bu konuda sürekli iş bulamıyorum, işsiz kalıyorum veya rızkımın bereketi yok, hayır kapıları bana açılmıyor, bir türlü zengin olamıyorum, yani malım bereketi yoktur, hep fakirlik çekiyorum. İşte bu hale muzdarip olan kişiler dediğim gibi önce temiz Bir gusül abdesti alır. Sonra normal abdestini alır. Ayın ilk görünen hilali, yani ilk çıkan hilalla beraber o gece 2 rekat namaz kılınacak. Sonra niyet ettiği şeyin hasılı olması için bu esmayı yazacak. Taşınması gereken yere bırakılacak. Gömülmesi gereken işte tarla veya arsaya bırakılacak veya malına, mülküne, iş yerine nazardan, büyüden muhafaza etmek için aynı şekilde yazacak ve oraya bırakılacak. Değerli kardeşlerim, bir sürü bunun etkisi ve havvası daha vardır. Eşler arasında geçimsizlik, eşler birbirinden soğuk kalıyorsa, koca hanımını sevmiyorsa veya hanım kocasına karşı soğuksa bu vefk aynı şekilde hazırlanır, kişinin yastığının altına bırakılır veya kişinin bulunduğu mekana ışık görmeyecek bir yere saklanır. Eğer çocuğunuz size karşı asi, yani laf dinlemiyor, anne babasına karşı geliyorsa aynı şekilde bu vefki hazırlayıp çarşamba günü güneş doğmadan suyu o çocuğa içirilirse çocuk terbiye olunur ve anne babasına saygı göstermeye başlar. Bu konuda daha detaylı bilgi almak isteyen kardeşlerim YouTube kanalımıza yorum yapabilir ve sizden de istirhamım kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah cümlemizi bütün mahlukatın, yani şerli ve belalı mahlukatın şerrinden, her türlü fitnesinden, her türlü iftirasından mahfuz eylesin. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.